Herkese merhaba. Bu videomuzda P H P'de yazılım güvenliğine devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu P H P'de session fixation zafiyetinin nasıl oluştuğu ve zafiyetin, e, saldırgan tarafından nasıl tespit edildiği, nasıl kullanıldığı ve bunun yazılım tarafında nasıl önlenebileceğini uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi bir tane login sayfamız var. İşte bir sitede ziyaretçiyken bir tane session oluşturuluyor. Session tanımlanıyor bize. Aynı zamanda, e, login olduktan sonra da bir tane session'ımız var. Bu iki session değeri birbiriyle aynı olduğu zaman, e, saldırgan bizim session'ımızı çalıyor. Örneğin, e, ziyaretçiyken bizim session'ımızı çaldı diyelim. Biz login olduktan sonra da session'ımız değişmediğinden dolayı bu saldırgan o session'ı kullanarak bizim, e, yetkilerimizi kullanabiliyor. Yani oturumumuzu çalabiliyor. Ya bunun birkaç örneğini göstereceğim. Şimdi önce nasıl, e, tespit edildiğine bir bakalım. Ya bunun için şu an, e, ziyaretçiyim, bu, bu sayfadayım. E, network sekmesine gelip sayfayı yeniliyorum ve request header'larında şu, e, P H P session I D'sini kopyalıyorum. Bunu buraya not ediyorum. Şimdi giriş yapacağım. Şimdi giriş yaptıktan sonra tekrar bakıyorum. Bu sefer giriş sayfamdaki session I D'mi. Bunu da kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi iki session I D birbirinin aynısı. Yani bu demek oluyor ki burada gördüğünüz gibi iki session I D de birbirinin aynısı. Şimdi saldırgan atıyorum X S S zafiyetini kullanarak bizim, e, cookie bilgimizi okuyor tarayıcıda. Bu session I D'mizi alıyor. Daha sonra kendi session I D'siyle bunu değiştiriyor. Örneğin bu session I D'sini aldı. Geldi. Burada, e, kendi session I D'siyle bunu değiştirdi. Kaydetti ve şimdi index P H P'ye gidiyor. Gördüğünüz gibi bizim session I D'mizi kullanarak, e, bu admin paneline giriş yaptı. Buradaki olay tam olarak şöyle. Örneğin, e, admin girişi burada gerçekleştiriliyor. E, bakın burada admin girişi gerçekleştirildikten sonra bir session oluşturuluyor. Daha sonra burada da, e, login sayfasında da bu session'ın kontrolü yapılıyor. Yani bizim admin kullanıcımız bu session'a eşitse bizi index P H P'ye yönlendiriyor. Ve bu saldırgan da bizim session'ımızı elde ettiğinden dolayı bu güvenlik zafiyetini kullanarak bizim oturumumuzu bu şekilde ele geçiriyor. Şimdi bunun, e, yazılım tarafında nasıl engellenebileceğini bir iki örnek yapalım. Örneğin şimdi burada, e, session'larımız değişmiyordu. Mesela login yaptıktan sonra bizim session'ımız değişmiş olsun. Yani ziyaretçiyken ayrı bir session, login olduktan sonra ayrı bir session kullanalım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şuradan bir çıkış yapalım. Buraya geliyorum. Bak burada sonra hemen session Regenerate I D fonksiyonunu kullanıyorum. Yani bizim session'ımız e, giriş yaptıktan sonra değişsin. Şimdi bakalım. Şu an e, network sayfasına tekrar geçiyorum. Benim session'ım bu şekilde. Bunu not edeyim. Bakın, burada not ettim. Şimdi giriş yapacağım. Şimdi tekrar e, session'ıma bakıyorum. Kopyalıyorum. Yani iki session birbirinden farklı. Yani benim ziyaretçiyken sayfadaki session'ım bu şekilde. Giriş yaptıktan sonra session'ım bu şekilde. Atıyorum, benim e, saldırgan kişi giriş yapmadan önceki session'ımı elde etti. Şu an o session'la burada oturum açtı. Ama çıkış yaptıktan sonra bir daha o işlemi gerçekleştiremeyecek. Yani o e, session I D'si ile e, tekrardan index paneline giremeyecek. Çünkü benim session I D'm değişti. Gördüğünüz gibi giriş yapamıyor. Benim login olduktan sonra artık farklı bir session I D'm var. Yani ziyaretçiyken kullandığım session I D farklı olduğundan bu saldırgan aynı session I D ile giriş yapamadı. Ancak bu sefer saldırgan şey yapabilir. Yani benim giriş yaptıktan sonraki session I D'mi de almış olabilir. Yani bunu nasıl alabilir? İşte JavaScript ile alabilir. X S S zafiyetini kullanır. Atıyorum. Burada bir script e, şu şekilde document cookie ile benim e, session bilgilerimi gördüğünüz gibi okuyabiliyor. Şimdi bizim burada bunu da engellememiz lazım. Yani bunu yapmamız, e, login olduktan sonra farklı session tanımlamamız yeterli değil. Bizim bu session'a kullanıcının erişememesini sağlamamız gerekiyor. Bunun için de yazılım tarafında bizim e, session'ımızı oluştururken bazı parametrelerle H T T P only flag'ini e, true yapmamız gerekiyor. Bu H T T P only flag'i e, JavaScript ile session'ların okunmamasını okunmasını engelleyecek. Şimdi onu hemen yapalım. Şöyle bir fonksiyon yazdım ben. Şimdi onu kullanacağım burada hemen. Ve session'ımı bu fonksiyonla oluşturacağım. Şimdi benim session'ım bu fonksiyonda oluşuyor. Session start'ta. Ee, bu, bu da bazı parametreler alıyor. Gördüğünüz gibi bu session set cookie bazı parametreler alıyor. İşte bunun e, time'ı, ondan sonra hangi dizinde geçerli olacağı. Bakın, session'ımı oluştururken bu parametrelerle oluşturuyorum. Hangi domainde geçerli olacak? Secure, yani S S L kullanacak mı? Şu an ben S S L kullanmadığım için false yaptım. Eğer bunu e, gerçek bir sunucu e, domain üzerinde kullanacaksanız, S S L sertifikanız varsa bunu true yapmanız gerekiyor. Şimdi ben false yaptım ve H T T P only flag'ini true yapıyorum. Yani benim e, JavaScript fonksiyonlarıyla cookie'm çekilemeyecek.
Bu şekilde session'ımı başlatıyorum. Şimdi e, bunu tekrar bir kontrol edelim. Şu an burada sayfamda aynı e, script kodunu çalışıyor. Şimdi tekrar sayfayı yenileyeceğim. Ondan önce tabi bu önceki session'ı çekiyor. Ee, bunu buradan delete edeceğim. Şimdi tekrar sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi benim e, JavaScript fonksiyonum çalışıyor. Ancak session bilgimi gördüğünüz gibi getirmiyor. Bunu da sağlayan şey şuradaki e, session'ımı parametrelerle şuradaki H T T P only'nin e, değerini true yapmam. Yani bunun H T T P only'nin bir olması, yani true olması benim JavaScript'te cookie bilgilerimin çekilemeyeceği anlamına geliyor. Yani alacağımız iki güvenlik önleminden birisi ziyaretçiyken oturumumuzu ziyaretçiyken belirli oturumumuz var, bizim bir session I D'miz var. Login olduktan sonra bu session I D'yi değiştireceğiz. Aynı zamanda bizim JavaScript tarafında bu e, H T T P only flag'ini aktif etmemiz gerekiyor. Yani session'a parametre olarak bunu vermemiz gerekiyor. Session'ımızı bu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Bu H T T P only flag'i aktifse e, herhangi bir saldırgan e, J- e, X S S zafiyetini kullanarak da bizim cookie'lerimizi çekemeyecek bu şekilde. Ve bu şekilde biz de session fixation zafiyetine karşı önlemleri almış olacağız. Bu videoda bu şekilde session fixation tespiti, e, sömürüsü ve güvenlik önlemlerinin nasıl alınacağını öğrenmiş olduk. Diğer videolarda görüşürüz.